Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar proje hazırlama dersi 2. dönem 1. yazılı soru örneklerini sizlere bir kez daha hatırlatalım istiyoruz. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise başına D, yanlış ise Y harfi yazınızdaki. Evet, ilk ifademiz doğru mu yanlış mı birlikte bakalım arkadaşlar. Evet, bahsettiğimiz birinci sorumda verileri düzenlemek için oluşturduğumuz dosyadan projenin yazılması esnasında faydalanırız ifadesi. Evet, dosyadan verilerin düzenlenmesi dosyasında projenin yazılması esnasında faydalanırız. Dolayısıyla bu bilgiye doğru diyeceğiz. Projenin yapılış aşamaları şekil, fotoğraf ve resim gibi görsel öğelerle kayıt altına alınmalıdır ifadesi var ki gidişatı hep birlikte görme adına bu bilgiye de doğru diyoruz. Projeleri kağıda dökmek bilimsel etiğe aykırı bir, arkadaşlar aykırı bir davranıştır. Niye öyle olsun ki, biz kayıt altına almalıyız diyoruz. Burada aykırı davranış diyor. Dolayısıyla bu bilgiye yanlış diyeceğiz. Projede yapılan deney sonuçlarının tablo veya grafik şeklinde verildiği bölüm bulgular bölümüdür ifade. Evet, bulgular bölümünde tablo veya grafik şeklinde verilir. Dolayısıyla bu bilgiye de doğru diyelim. Çalıştığınız alanda daha önce yapılmış benzer çalışmaların ve sizin çalışmanızın farklarının belirtildiği bölüm sonuç bölümüdür ifadesi var. Arkadaşlar dikkat edin, sonuç değil, bu bölüm giriş bölümü olsaydı doğru olacaktı ama sonuç bölümü olduğu için bu bilgiye dendiği için bu bilgiye yanlış diyeceğiz. Proje yazım işleminde bazı aşamalar önemlidir. Arkadaşlar niye bazı aşamalar önemli? Projenin A'dan Z'ye baştan sona her aşaması önemlidir. Bazı aşamalar deyince işi riske atıyoruz. Diğer aşamalar önemsiz mi yani? Onun için bu bilgiye yanlış diyeceğiz. Hazırlamış olduğunuz projeye ait veriler düzenlenerek bir dosyada saklanmalıdır. Evet, kayıt altına alınmalıdır dedik. Onun için bu bilgiye de doğru diyerek bu bölümü atlayalım arkadaşlar. Geçiyorum diğer bölüme. Evet, burada da bahsettiğimiz bölümde aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneğini işaretlediğiniz en çok soru yine bu bölümden geliyor. Bakalım birinci soruda bizden ne isteniyor? Özür diliyorum. Bu projede suyun etkili kullanımı amaçlanmaktır diyen bir araştırmacı projenin yazımında hangi aşamadadır? Bakın, bu projede suyun etkili kullanımı amaçlanmaktadır ifadesi aşama olarak projenin amacını bize belirtir arkadaşlar. Dolayısıyla amaçlanmaktadır deniyor. Amacının ne olduğu belirtiliyor. Projenin amacı ortaya dökülmüş oluyor. Böylelikle cevabımız Bursa seçeneği arkadaşlar bu soru için. Diğer sorumuza bakalım. Proje yazımı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet, projenin yazım aşaması projenin hazırlanışı kadar önemli değildir. Değildir deyince iş bozuldu arkadaşlar. Hem yazım aşaması hem de projenin hazırlanması kadar önemli. Her bölümünün önemli olduğunu söyledik.
Projelerde deneme sonuçları tablo veya grafiklerle ifade edilir. Doğru. Projenin yazımında uzun ve karmaşık cümlelerden kaçınılmalı, açık ve net olmalı. Doğru. Materyal, yöntem ve teknikler bölümünden deneylerin sonuçları yorumlanamaz. Arkadaşlar bu da aynı şekilde her aşamaya ayrı bir önem verilmelidir. Bu da zaten hali hazırda doğru bir ifade. Onun için cevabımızın Adana seçeneği olduğunda hatırlatmış olduk böylelikle bir kez daha. Üçüncü sorumuzdayız. Arka sayfada projenin ana hatlarıyla tanıtıldı. Projenin başında veya sonunda yer alan bölümdür. Yukarıdaki bilgi proje yazım aşamalarından hangisine aittir ifadesi var ki arkadaşlar bakın projenin başında ve sonunda yer alan özettir bize verilen ifade. Onun için cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Bu açıklamaya dikkat ederek zaten direkt özeti buluyoruz arkadaşlar. İfademizde proje belli bir zaman ve maliyet gerektiren insan gücünün ve fiziki kaynakların kullanımından oluşan bir süreç. Evet, burada ne diyor? Belli bir zaman ve maliyet gerektiren ve fiziki kaynakların kullanımına oluşan bir süreç. Evet, zaman ve süreç. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin projede bulunması gerekmez diyor arkadaşlar. Dikkat edin soru köküne. Zaman gerekir, maliyet gerekir, insan gerekir, bilimsellik gerekir ama kalitenin aranması gerekmez. Tabii ki kaliteli olması için zaten elimizden geleni yapıyoruz ama illa da olması gereklerden biri değil bu ifade. Geçiyorum arkadaşlar diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bilim ve teknoloji ile ilgili yanlış bir bilgidir? Evet, yanlıştan bahsediyoruz. Teknoloji bilimsel çalışmalar sonucu ortaya çıkar ifadesi doğru mu? Doğru arkadaşlar. Bilim hayatımızı dolaylı, teknoloji ise doğrudan etkiler. Bu da doğru. Bilim gelişmese bile teknoloji gelişir diyemeyiz arkadaşlar. Evet, bilim gelişecek ki teknoloji de beraberinde gelsin. Bilim temeldir, teknoloji üründür. Bilim neden sonuca, teknolojisi insan yaratıcılığına bağlıdır ifadeler doğru ama C seçeneği yanlış bir ifade arkadaşlar bu açıklamalarda. Diğer ifademize bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi bilim ve teknolojik gelişmelere doğrudan katkı sağlamaz? Sağlamaza dikkat ediyoruz. Kitle iletişim araçlarının kullanılması ifadesi sağlar mı? Evet. İnsan ihtiyaçlarının sürekli artması? Evet. Yaratıcılığın ve üretkenliğin ortaya çıkması? Evet. Yeni bilimsel verilerin elde edilmesi tabii ki var. Ekonomik kazanç elde etme ihtiyacı arkadaşlar doğrudan katkı sağladığı söylenemez. Tabii ki bu amaç da var ama doğrudan katkı söylenemez bilim ve teknolojik gelişmelere. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği olacak yine bu soruda. Geçiyorum diğer ifademizde. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel bilginin özelliklerinden biri değildir ifadesi var. Evet, bilimsel bilgi bildiğimiz üzere nesneldir. Yani tarafsızdır. Deneyseldir, deneye dayanır, evrenseldir, tüm dünya için geçerlidir. Kesindir, aynı şekilde ifade edilen bir ifade ama dogmatiktir diyemeyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz dogmatik körü körüne araştırmadan bir şeye inanmak. Dolayısıyla bilimsel bilgide böyle bir ifade söz konusu değil. Cevabımız Edirne seçeneği olacak arkadaşlar bu soru için.
Bilimin adamı çalışmaya başlamadan önce ne yapacağımı, çalışmanın ne zaman biteceğini önceden bilirim diyorsa bunu aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade eder sorusu yöntem değil, maliyet değil, süre değil, amaç değil, planlamadır arkadaşlar. Planında ne zaman neyi nasıl yapacağını bilir. Dolayısıyla bahsettiğimiz kavramın planlama olduğunu da hatırlatmış olduk bir kez daha sizlere. Evet, geçiyoruz 9. sorumuza. 9. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi sanat bilgisine örnektir ifadesi. Evet, sanat, edebiyatla, resimle, heykelle bunlarla alakalı olmalı. Davranışlarımızın toplumsal değerlerinin ürünü. Bu arkadaşlar bu sosyal bir bilgi. İnsan evrenin biricik varlığıdır. Yine felsefi bir bilgi. Metaller elektriği iletir. Yine fizikle alakalı bir bilgi. Peygamberlere inanma imanın şartlarındadır. Yine dini bir bilgi iken şair evlenmesi batılı anlamda ilk tiyatro eseridir. Bu bir sanat bilgisidir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımızın Edirne seçeneği olduğunda gayet açık görebiliyoruz bu soruda. Evet, diğer ifademize bakalım. Yukarıda verilen örnekler hangi bilgi türüne aittir? Kekik suyu mide ağrısına iyi gelir. Bulutlara bakarak yağmurun yağıp yağmayacağını tahmin edebiliriz. Bunlar günlük hayatta duyduğumuz, bildiğimiz, uyguladığımız şeyler. Peki yukarıda verilen örnekler hangi bilgi türüne aittir? Bu tarz bilgiler arkadaşlar gündelik bilgi olarak ifade edilen, bilimsel belki de geçerli ispat edilmemiş ama günlük hayatta kullandığımız işimize yarayan bilgilerdir. Ve biz bunlara gündelik bilgi diyoruz arkadaşlar. Diğer ifademizde aşağıdakilerden hangisi televizyon ve bilgisayar kullanımının insan yaşamındaki olumsuz etkilerinden biri değildir? Olumsuz değilse o zaman olumludur, öyle düşüneceğiz. İletişimi sağlama, işte bu olumlu bir ifade. Zamanı boşa geçirme, bağımlılığı artırma, sosyalleşmeyi engelleme, sağlık sorununu ortaya çıkarma hepsi birer olumsuzken iletişim sağlama tabii ki olumlu olacak teknoloji adına. Aşağıdakilerden hangisi bilim ve teknolojiyle ilgili yanlış bir ifade arkadaşlar? Evet, yanlış olanı arayacağız. Teknoloji bilimsel çabalar sonucu ortaya çıkar ifadesi doğru mu? Evet. Durup dururken çıkmıyor haliyle. Bilim gelişmese bile teknoloji gelişir. Bu biraz önce bir başka soruda daha vardı. Arkadaşlar bilim gelişmezse teknolojinin gelişme şansı yok. Bilim hayatımızı dolaylı, teknoloji ise doğrudan etkiler. Bilim temelde teknoloji üründür. Bilim nedenler ve sonuçlara, teknoloji ise insanın yaratıcılığına bağlı. Evet, buna benzer bir soru çözmüştük ama cevabımız Bursa seçeneği yine bu soruda. Diğer ifademize bakalım. Aşağıdakilerden hangisi hipotez yani denencenin özelliklerinden biri olamaz? Hipotez dediğimiz varsayım, henüz bilinmeyen, gerçekleşmeyen, kabul edilmeyen ama olabileceği tahmin edilen şeyler. Hangisi bunlardan biri sayılamaz bu özelliklerden biri? Şimdi objektif, yalın ve net bir dil içermeli arkadaşlar sizin hipoteziniz. Doğru. Sebep sonuç ilişkisi içermeli. Test edilebilmeli. Eldeki veriler desteklenmeli. Nesnel yargılardan uzak olmalı deyince özneldir. O sizin kendi şahsi fikriniz durumuna düşer arkadaşlar. Varsayım bile olsa nesnel bir yargı Dan uzak olmalı ifadesi olamaz. Tam tersine nesnel olmalı arkadaşlar. Bilimsel, herkes tarafından kabul edilebilir olmalı diyoruz. Geçtik diğer sorumuza. İnsanın günlük hayatını kolaylaştırmak ve araç gereçlerdeki küçük çaplı arızalar gidermek için kullandığı bilgi türü aşağıdakilerden hangisidir? Evde ufak tefek tamirler yaparız değil mi? Bu gündelik doğal bilgi, bilimsel pratik değil. Bildiğimiz teknik bilgidir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacak bu soruda. 15. sorumuzdayız. Her problemin çözümü belirli bir sürece bağlıdır İfadesiyle problem çözmenin hangi özelliği üzerinde durulmaktadır? Evet, her problem belli bir sürece bağlı. Evet, o süreç zamandır arkadaşlar. Onun için cevabımız Adana seçeneği yine bu soruda. 16. sorumuzdayız. 16. soruda da ifade edilen kavrama bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir araştırma yöntemi olamaz? Soru köküne dikkat. Deney olabilir tabii ki. Monografi aynı şekilde, görüşme aynı şekilde, anket aynı şekilde ama tahmini olarak bir araştırma yöntemi kullanamayız arkadaşlar. Cevap gayet açık. Deniz seçeneği bu soruda. 17. sorumuzdayız. 17. soruda da aşağıdakilerden hangisi proje tanımlama, tamamlama sürecinde planlama ile ilgili bir basamak olamaz ifadesi var. Evet, bilgilerin düzenlenmesi tabii ki. Materyal ve malzemenin düzenlenmesi var. Denencede sonuçların ortaya konması aynı şekilde var arkadaşlar. Projenin yazılması tabii var ama farklı bir problemin belirlenmesi, bir proje esnasında bir problem belirlenir, onunla uğraşırken farklı bir problemin belirlenmesi diye bir basamak söz konusu değil. Onun için cevabımız Edirne seçeneği olacak bu soruda. Aşağıdaki özellikleri verilen araştırma tekniği hangisidir ifadesi var. Evet, sorular önceden hazırlanır. Hazırlanan sorular yüz yüze sorulur ve cevaplanır. Evet, yüz yüze hazırlanan soruların yüz yüze sorulması demek cevabın görüşme olduğunu bize direkt hatırlatıyor zaten arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği diyoruz bu ifadede. Evet, diğer sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi bir tanıtım tekniği değildir? Evet, tanıtım tekniklerinden bahsediyoruz. Afiş bunlardan biri. Broşür aynı şekilde, slide ve poster aynı şekildeyken arkadaşlar bahsettiğimiz konferans bir tanıtım şekli değil, bir sohbet havasında geçen bir ifade. Ama bir tanıtım söz konusu değil konferansta. Onun için cevap Ceyhan seçeneği bu soruda. Aşağıdakilerden hangisi projelerimizi tescil ettireceğimiz kurumdur? Evet, proje tescil kurumunun arkadaşlar bahsettiğimiz ifade Türk Patent Enstitüsü, yani patenti size ait olduğunu ifade eden kurumdur. O da cevabımız Denizli seçeneği olacak. Türk Patent Enstitüsü'nde projelerimizi tescil ettirebiliriz arkadaşlar. Cevabımız gayet de açık oldu. Bu kurumu lütfen iyi bilin. Bir şeyi duyurmak veya tanıtmak için hazırlanan, kalabalığın görebileceği bir yere asılmış, genellikle resimli duvar nedir arkadaşlar? Evet, duvarlarda değişik resimler görüyoruz ya. Bunun isminin ne olduğunu biliyor muyuz? Afiştir arkadaşlar, asılan afişler. Cevap direkt Adana seçeneği. Toplumu ilgilendiren bir konunun dinleyiciler önünde sohbet havası içinde Uzmanları tarafından tartışıldığı konuşmalara ne denir ifadesi ki bu da bize panel kavramını hatırlatır. Cevabımız Adana seçeneği bu soruda. Evet, 23 ve 24. son iki sorudayız. Bilim insanında olması gereken en önemli özellik hangi duygusunun çok gelişmiş olması ifadesi. Arkadaşlar heyecan, tahmin, geçerlilik, dedikodu zaten olmaz da en önemlisi meraktır arkadaşlar. Bir konuda meraklı olacaksınız ki sonuna kadar gidebilirsiniz ki bilim insanlarının en önemli özelliğidir merak konusu. Son sorumuz, belirlenen bir dizi sorunun önceden belirlenmiş bir kitleye sunulması ve alınan cevapların yorumlanması yoluyla bilgi toplama işi aşağıdakilerden hangisidir ifadesi yine bize anket. Yine seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz. Bol miktarda her gün değişik anketler görüyorsunuz. İşte bahsedilen ifade açıklaması bu olacak diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklayıp yorum yazmayı da ihmal etmezseniz seviniriz. Kendiniz ve sınıf arkadaşlarınızı da kanalımıza davet edip abone olursanız bizler de sizler için çok daha iyi videolar hazırlayabilir duruma geleceğiz diyoruz ve bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.